Good Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün yine bir rehber, ikinci rehber videomuzdayız. Bugün nasıl video çekilir? Video çekmeyi anlatacağım size. Video çekmek için e, birkaç tane program gerekli. Birincisi Ashton ama ben Bandicam'de çekiyorum. Bandicam'in direkt bir, bir tane mikrofon ayarını size göstereyim. Heh, bilgisayar kapandı video çektiğimden dolayı. Şurada video var. Bandicam'in e, ilk mikrofon ayarını tek göstereceğim. Gelişmişe basıyoruz. Video kayıt ayarlarını, diğer video kayıt ayarlarına basıyoruz. Burada bu ya bu bunlar olacak ya da başka bir şey olabilir. Bunu mikrofona getiriyoruz. Bunu da e, mikrofona getiriyoruz. Tamam diyoruz ve oluyor. Şimdi bunu böyle altı indirelim. Şimdi size bunları nasıl indireceğinizi hemen söyleyeyim. Google, yani bir tane tarayıcıya geliyorsunuz. Ben hemen Google'a gireyim buradan. Burası Google'da farklı bir yer. Google'a geliyorsunuz. Buradan indirme şeylerini, yani Fraps diye bir program da var ama onu pek önermem. Bence Bandicam en iyisi, Bandicam en iyisi. Buradan Bandicam indir yazdığınızda zaten Bandicam yükle yazdığınızda gezginlerden Bandicam indire basıyorsunuz. Basıyorsunuz, evet, basıyoruz. Gezginlerden geldi de daha video çektiğim için biraz kasıyor. Heh. Windows Android e, falan. Video çektiğim için böyle oluyor. Ha. E, şimdi bu sayfaya geldik. Buradan buraya basıyorsunuz. O kendisi indiriyor zaten. Ben şu an indirmeyeceğim. Bu da burada açık kalmış. Arkadaşlar bu e, bunu böyle çekiyorsunuz. Şimdi size nasıl video çekilir? Yani nasıl video YouTube'a atılır? Böyle bir e, şey göstereceğim. İlk mesela e, bir tane bunu video sayın. Bu bir tane intro boş verin. Bunu video sayın. Google Chrome'u açıyorsunuz. Buradan hemen YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'a tabi hesapla girmeniz lazım. Onu da başka bir rehber videosunda gösteririm. Böyle şeyler var mesela, N D N G'den rap şarkısı falan. Ben e, onları hayranlıkla izliyorum. Şuradan yükle butonuna basıyoruz. Yükle, ha. Böyle bir sayfa açılıyor. Bunu böyle yapıyoruz. Hani bunu şey video olarak size göster göstereyim dedim ya. Bu aslında bir tane yerde bulunacak zaten. Ona böyle basıyorsunuz, buraya atıyorsunuz ve oluyor. Buraya böyle intro timer falan yapıyorsunuz. Ben şu an bunu kapatacağım. Çünkü bunu atmayacağım. Öyle atıyorsunuz. Ee, intro şurada kalsın. Şimdi nasıl çıkaracaksınız? Yani şu e, göstereyim size. Ashton'a girelim mesela.
Yani bu bunlardan oluşuyor. Şimdi size bun e, şey videoyu nasıl böyle masa üstünüze atılacağını göstereceğim. E işte biraz e, böyle ekranınız siyah oldu. Onun nedeni ben de bilmiyorum. Video çektiğimden dolayı olabilir. E, bunları da falan ben yaptım. Onu da başka. Ha. E, bu Ashton açıldı. bir nokta yirmi beş nokta sıfır üç nokta sıfır ben bu sürümü indirdim. Siz başka bir sürüm indirebilirsiniz. Ben size bunu öneririm ama şu Ashton çok e, internet diyor. Ha. Böyle bir şey geldi. Size böyle bunlardan avi falan yaparsınız. Şimdi size video nasıl olur? Mesela burada bir video, hemen şöyle bastım ya. Ha, burada da video oluşuyor. Bunu kapatalım hemen. Şu an benim videom burada. Hani burada bir tane küçük bir video oluştu. Buraya bastık. Buradan Open Outdoor Folder. Buraya basıyoruz ve bu buraya geliyor. Bunu buradan masa üstüne taşıyorsunuz ve bu burada video. Sonra onu alıp işte atıyorsunuz. Ben hemen bunu sileyim. Denemelikte. E, Bandicam'kini şimdi göstermek istemiyorum. Hani video çektiğimden dolayı. Onu da başka bir videoda gösteririm. Hatta gösteremem. E, aslında Bandicam'de de e, dosya yeri var. Hemen böyle göstereyim. Yine de olsun bakalım. İnşallah video kapanmaz. Daha demin ha hani video çektiniz diyelim. Videom nerede diyeceksiniz. Hani buralara baktınız. Hiç böyle yok değil mi? Sonra buraya basıyorsunuz. Buradan bir yer açılıyor. O aynı H D'de yaptığınız gibi. Sonra bu videoyu buraya alıyorsunuz. Sonra işte yüklüyorsunuz bu videoyu arkadaşlar. Hepsi bu. Ee, bu rehber videomuz da böyle sürdü arkadaşlar. Ee, şey daha çok rehber videosu istiyorsanız e, yani emeğe saygı olarak aşağıdan videoyu beğenmeyi, isterseniz abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Şöyle başka bir videoda da bunu yapmayı gösteririm ve şey, YouTube'a kayıtlı olmayı. Neyse, başka bir rehber videosunda görüşürüz. Tabi bundan önce bundan önce bir tane video gelecek. O da e, Hunger Games'e nasıl girilir rehberi rehber videosu olacak. Neyse, yine F dokuza basıp kapatıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.